Şimdi otelden çıktık, Akçay'da kalmaya karar verdik. Burada kalıp buraları gezeceğiz. Çok yer var gezecek. Yani Antalya'ya kadar, Pamukkale'ye falan gidersen bütün tatil yolda geçecek. dört günüm var zaten toplam. Bugün üçüncü gündeyiz. Bütün günleri yola harcamak istemiyorum. Yandan bir çay akıyor bu şekilde. İnsanlar çaya gelmiş, taburelerini getirmiş, ayaklarını sokuyor, oturuyor. Çok güzel. Şimdi biz de gidiyoruz Hasan Boğuldu Şelalesi'ne. Namı değer adıyla ne olduğunu hatırlamıyorum. Yine yanlış söyleyeceğim adını biliyorum. O yüzden hiç söylemeyeceğim. Sütüveren. Sütü, sütüveren mi? Her neyse. Oraya gidince tam söylerim büyük ihtimalle. Tabelada görürüz. Evet. Hem bu çayı göstermek istedim size. Akçay'ın akan cadde boyu. Bu upuzun bir çay burası. Şimdi o tarafa doğru bir on kilometre yolumuz kaldı. Oraya gidince tekrar buluşuruz. Farklı bir durum olursa tekrar kayda girerim ben. Hadi görüşürüz. Ne çok kasis var ya. Gerçekten. Evet, burası Keçi neydi köyü? Kızıl Keçili köyü. Evet, Anıt Ağaç. Hasan Boğuldu Anıt Ağaçlar Doğu Çınarı. Biz Hasan Boğuldu'ya doğru. Let's go. Evet. Bu neymiş? Gurme Kafe, Naciye Sanat Evi. Güzelmiş ya. Dışarıdan çok güzel görünüyor vallahi. Babuş. Ya her gördüğün motoru sürmek istiyorsun. Sizde de öyle değil mi? Yemin ediyorum var ya. Maymun iştahlıyız herhalde ya da ben öyleyim bilmiyorum. Her gördüğüm motor, şunu bile ya, sağdakini bile. Bir üstüne binip bir tur atmak istiyorum ya. Hepsine heves ediyorum ya. Bir kere o kadar çok motor kullandım ki. Ya neredeyse kullanmadığım motor herhalde kalmadı. Ama yok yani. Hala ne görsem bir üstüne atlayasım geliyor, böyle bir binesim geliyor hemen.
Bu arada zincir de yağladım arkadaşlar. Zincir çok kötüydü. Dün o dağa tepe gittik geldik. Zincir bayağı bir kurumuştu. Yolda durdum iki dakika. Kayıt açmayı unuttum. Zinciri de yağladım. Şimdi tekrar bakacağım. Bugün de gezeceğiz ya, bakalım dağ yollarına falan girersem tekrar bir zincir yağlamam gerekebilir mi? Ona bakacağız ama İstanbul'a dönene kadar bir kere daha en az zinciri yağlarım herhalde. Motor da leş gibi oldu. Onu da yıkayacağım. Ay, otelde konuştuk, hortum su var falan dediler. Ya orada ya da bir yıkamaya vereceğim. Bakacağım. Şu an üşendim vallahi. Dün çok yorgundum. Çok gezdim yine. Yapmadım. Bugün bakacağım artık. Yapabilirsem bugün yapacağım. Ke- Keçili Park'mış sağ taraf. Navigasyon öyle diyor. Burası Keçili Park. Aşağıda banklar falan vardı zaten de bir kısım. Ufaktan bir göz ucuyla gördüm. Demek burada takılıyorlar yani. Güzel. Evet arkadaşlar, galiba geldik. Daha ileriyi gösteriyor. Biraz daha ileri gideceğim navigasyona göre ama o burada ne oluyor ya? Ben daha ileri gidersem bu araba ola ki buraya yanaşırsa yol vermek için diğer araçlara. Bunu tahmin etmiyordum. Bunu beklemiyorum. Bugün pazar tabii, her yer dolu. Buraya kadar gelir mi araç, gelmez mi? Sağından geçer miyim? Geri git diyor ona. O da geri aldı arabayı. Geri gelecek. Nereye kadar geri gelecek? Ben bir onun niyetini anlamam lazım ya. Bir şeyler yapmam için benim onun niyetini anlamam şart. Nereye kadar geri alacağını görmem lazım. Buraya mı girecek, en geriye mi alacak? Ya solda kalacağım ya sağa alacağım motoru. Bakayım ne yapıyor. Buraya almadı. Ben geri doğru devam. Evet. Bu arkadaş da gelsin. O arkasında da bir araç varmış. Yok ya, motoru buraya bırakmayacağım. Tekrar.
Yan tarafta uçurum vallahi var ya, ne kadar tehlikeli. Bir araba daha gelmeden bir vınlasak. Bir gitseler. Biz boşuna kesildik burada ya. En azından gölge bir yer buldum. Güneşin altında beklemekten iyidir. Hadi azıcık daha aldım babacan. Ben kaçtım. İnsanlar ne kadar erken geldiyse gidiyorlar herhalde. Baksana yan taraf uçurum. E burada dikkatli olacağız. Allah, ben motoru her yere bırakırım baba. Son düzlükler, daha doğrusu son dönüşler. Aman dikkat, burada tehlike, araba gelirse. Araba arkamızda müsait. Dikkat. Kalabalık olacak. Yukarısı büyük ihtimalle. Bana öyle geliyor ama güzel. Güzel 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 araç park yeri var. Alabileceğimiz en yakın nokta tabii ki her zaman motorcu olarak alabileceğimiz en yakın nokta neresiyse bizim için en iyi yer orası. Burada sağ nokta var ya bak. Ha. Şurada güneşin altına bırakacağım ama buradaki gölgeliğe bırakmak daha karlı geliyor bana. Motorda iyi dinlenir en azından. Çünkü günlerde çok yoruyoruz. Kilometrelerce yol yaptı arkadaş. Buradan bir köşeye saldım. İçeride görüşmek üzere. İçeriye geçeyim. Güzel yerler buldukça tekrar buluşuruz. Evet arkadaşlar, geldik, şimdi yürüyerek devam ediyoruz. Motoru arka tarafa bıraktık. Giriş ücretlidir. Şahıs otuz beş T L. iki bin yirmi dört yılı Temmuz ayı itibariyle kişi başı otuz beş T L'lik bir giriş ücreti var demek ki. Şimdi bir içeriye girelim. Ondan sonra bakalım neler bulacağız. Hadi bak. İçeride çok ses var. İçerisi çok yoğun belli. Baya baya sesler geliyor. Aşağıya doğru iniyoruz. Dikkat, dal düşebilir. İnşallah kafamıza başımıza bir şey de inmez burada. Evet, karşıda kafe alanı falan var böyle. İnsanlar oturuyor orada. Evet, ilk görüntüyü hep beraber görüyoruz. Bu merdivenlerden indikten sonra. Evet, şelalemiz burada.
Evet, güzel bir akışı var. Baksanıza. Aşağıda insanlar giriyor. Bayağı yoğun şelaleye giriyorlar. Neyse gidelim. Bu taraf da aynı. Buradan da fotoğraf çektirenler, şelaleye girenler, insanlar. Aşağı inelim bir, orada görüşürüz. Hadi bakalım. Evet, şelaleye geldik. Su buz gibi. Şu sıcak aylarda mükemmel bir seçenek. Boş yer bulmak çok zor. Bayağı bir arkalara doğru geldik. İki saattir aşağılara doğru kayalıkların içine inmeye çalışıyoruz. Şelaleden geçiyoruz. Şu an burası güzel. Arkamdaki manzarayı görüyor musunuz bilmiyorum. Ama gerçekten serinlemek için birebir gölgede kalan bir yer. Ve şelalesi de soğuk ve çok güzel arkadaşlar. Eğer siz de buraya gelirseniz Akçay'a mutlaka burayı görmeden gitmeyin. Su buz gibi, ayaklarıma kramp giriyor şu an soğukta. O kadar soğuk. Oh. Yordu. Gerçekten yordu. Size görüntü alacağım diye var ya, ne hallere düşüyorum. Aşağıya inip bir beğeniye bas. Bir beğeni. Beğeniye değil, beğeniye bas, tamam mı? <laughs> Düşüyorum. Huh. Spider-Man gibi oldum, yemin ediyorum var ya. Bu güzelliklere ulaşmanın bir bedeli var ama. Söyleyeyim yani, gençken gidin arkadaşlar. Yaşınızı beklemeyin. Fırsat buldukça kaçın. Yaşlandığınız zaman buraları böyle teklersiniz, çıkamazsınız. Hadi bakalım devam. Kapat kapat da benim bu halim görülmesin. Şimdi ben biraz sürüneceğim. Düzlüğe çıkayım, <laughs> tekrar gösteririm size. Arkadaşlar burada gölet var. Bu göletten akan su aşağı şelaleye doğru gidiyor. Yukarısı gölet, aşağısı şelale oluyor. Yani buraya geldiğinizde içeride kafeterya alanları falan var. Orada oturup soğuk bir şeyler içebiliyorsunuz. Güzel kahvaltı yapabiliyorsunuz. Gelip değerlendirebilirsiniz. Bir uğramanızı tavsiye ederim.